Sabit hızlarıyla A kentinden B kentine giden iki aracın farklı iki zaman dilimindeki görüntüleri aşağıdaki gösterilmiştir. Şekil bir ve şekil ikideki bilgilere göre A kenti ile B kenti arası kaç kilometredir? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu arabanın B şehrine ulaşmasına yüz yirmi kilometre varken şunun B şehrine ulaşmasına kaç kilometre var? yüz yirmi artı altmıştan yüz seksen kilometre var değil mi? İkinci konuma baktığımızda bu araba B aracı kırmızı, şey, e, kırmızı araç B şehrine ulaşmış ve ötekinin hala yüz kırk kilometre yolu var. O zaman bizim kırmızı aracımız yüz yirmi kilometre yol alıp B'ye ulaşmış değil mi? O zaman bu ne kadar yol almıştır da yüz kırk kilometre yol kalmıştır? yüz seksene vardı. Demek ki kırk kilometre gitmiş. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Kırmızı aracımız yüz yirmi kilometre yol gittiğinde bizim mavi aracımız ne kadar yol gitmiş? kırk kilometre yol gitmiş. Dolayısıyla aynı süre zarfında kırmızı aracımız mavi aracın üç katı kadar yol gidebilir şeklinde düşünebiliriz. Şimdi gelelim esas meselemize. Esas meselemiz şöyle oluyor. Şu ikinci tabloya bakalım. Buradaki uzaklığımız bizim ne kadar olsun? X kilometre olsun. Yolun tamamına kadar o zaman bu şartlar altında x artı yüz kırk. Şimdi o zaman ben buradan şöyle bir çıkarım yapabilir miyim? Şuradaki oranla aynı şeyi yapacağım. Kırmızı ara-, aracım benim x artı yüz kırk kilometre yol gittiğinde mavi araç ne kadar gitmiş burada görüldüğü gibi x kilometre gitmiş. E şu ikisi arasında üç katı durum söz konusuysa bu ikisi arasında da üç katı durum söz konusu olmalıdır değil mi? Yani o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. X artı yüz kırk eşittir şu x'in üç katı şeklinde ifade edebiliriz değil mi? O zaman x'i bu tarafa gönderdiğimde iki x eşittir yüz kırktan x eşittir ne olur? yetmiş olur. Demek ki şu yolumuz yetmiş kilometreymiş. yetmişe bir de şu yüz kırkı eklediğimiz zaman A ile B arası uzaklık ne olacak? iki yüz on kilometre olacak diyebiliriz.